Etrafımızdakileri değerli kılan nedir? Tarihi bir dokuyu, bir el işçiliğini, bir hanı, avluyu nedir değerli yapan? Bir taşı değerli yapan nedir? Kendi eskimeden tarihe şahitlik etmiş olması mı? En güvenilir yerde satılması mı? Geçtiği uzun yollar mı? Tasarımındaki incelikler ve özen mi? Onu seçen üstadlar mı? Onu işleyen eller mi? Parasal değerinin hiç azalmaması mı? Hepsi çok önemli. Ama biri var ki, değerler toplamına açılan kapının yegane anahtarı. Siz, sizsiniz. Sizinle değerli. Bu yüzden biz dünyanın en değerli pırlantalarını üretiyoruz. Çünkü en kıymetlimize, size üretiyoruz. Merim Kuyumculuk.